Sekizinci kutupta <clears throat> e, şundan bahsetmişti. Kadın sevgisi doğal sevgiden değil, e, Allah'ın sevdirmesiyle olur ve e, Resulullah Efendimizin sevdiği gibi seven, edilgenliği kendine toplayan Allah'ı sevmiş demektir. Şimdi burada Cenab-ı Allah'ı edilgenliği toplayan olarak niteledi. onuncu kutupta da e, hakkın fail olmasından bahsetti. Yani bir yerde münfail, bir yerde fail oluyor.
Fail. Nasıl oluyor bu? Evet.
Bunu, bunu acaba e, hangi durumda Cenab-ı Allah ya da hak? Çünkü onuncu kutupta hak dedi, dokuz, sekizde Allah dedi. Hangi kutupta fail, hangi kutupta münfail?
Bunlar tabii mertebeler. Çok kapsamlı bir soru sordun Yakup Efendi. <laughs> Şimdi burada mertebesine göre hak fail olur. Mertebesine göre hak münfail olur. Yani mertebesine göre etkendir, mertebesine göre edilgendir. Mertebeleri ayrıştırırsak nerede fail, nerede münfail onu net görürüz. Hak bu çünkü, hak. Yani diğerinde Allah, Allah ifadesi geçmiş ama Allah derken tabi burada zata atıf yapılmıyor. Gene hak e, ismine atıf yapılıyor. Dolayısıyla Allahu Teala yani hak olması itibariyle e, fail ve münfail olduğu alanlar vardır. Bütün yaratılmış Allah'ın ilmindeki ilmi suretlerdir dedik. Allah'tan gayrı bir şey yoktur varlıkta. Bütün varlık Allah'ın isimlerinin terkibidir. Bir araya gelmiş şey, terkibinden oluşmaktadır. Bütün alem isimlerden mevcuttur. İsimlerin belli kaplarda ya da mazharda belli ölçülerle dizayn edilerek bir araya gelmesi, Rab ismi tarafından bir araya getirilmesiyle orada o isim terkibinin açığa çıkmasına biz oraya ne diyoruz? İşte eşya diyoruz. Bu insan olur, ağaç olur, kuş olur, cin olur, melek olur. Hepsi bütün bunların hakikati, hakikati itibariyle Allahu Teala'nın isimlerinin bir terkipten oluşmuş mazhar, mahaldir. Şimdi buradan meseleye bir bakacağız. Bir, fa- şimdi e,
Alem, alem mi münfail olmuş oluyor?
alem fail olduğu yer olur, münfail olduğu yer olur. Hak fail olur, münfail olur. Bakın ne dedi? Hazreti İsa'da yaratmayı anlattı.
Ne?
Hazreti İsa'nın ol demesiyle olma açığa çıktı. Burada Hazreti İsa Hakk'a tesir etti bu mertebeden. Ol deyince olması gerekenin olmasının, zuhurunun açığa çıkışı Hak tarafından inşa edildi. Bir cihetten Hazreti İsa'nın ol demesi Hak'tan gayrı bir şey değildir. Ama mertebelerine ayrıştıracaksak Hazreti İsa bir insandır. Beşer olarak, insan olarak, peygamber olarak orada ol sözü O mertebeden insandan çıktı. İnsandan ol sözü çıktı. Lakin ol sözü burada hakka bir e, olması gerekeni oldurması için bir e, fail etken etki oldu yani. Bu sefer hak münfail oldu. Yani edilgen oldu. Değil mi? Hazreti İsa hakka tesir etti. Ol dedi. O çamurdan yaptığı kuş, kuş oldu, canlandı. Burada aslında farklı iki kutubun e, meselelerini anlatırken burada hakkın e, etken ve edilgenliği, fail ve münfailliği meselelerini de ele aldı. Aynı meseleyi e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin işte kadınlar sevdirilmiştir, bana kadınlar, dünyanızdan kadınlar sevdirilmiştir meselesinde de ele aldı. Bu konuda sorular var mı? Bu konu, bu konuda soru var mı?
Yok.
Yok mu?
Bir de
Hayır, ka- kadın meselesinde bir soru var mı? O, o kutubun meselesinde. Varsa hepsini birlikten toparlayarak mevzuyu bir izah etmek istiyorum.
Yok benim.
bizim olmasa bile sizin orada açmak istediğiniz şeyler varsa biz.
Şimdi burada e, tabii bunu her zaman söylüyoruz. Füsus dersini işlediğimizde Muhammed faslında e, zikredeceğiz inşallah. Allah nasip ederse detaylıca. Ama özet babında tekrar ele alalım. Burada bakın. Bakara suresi iki yüz yirmi sekizinci ayette mealen erkekler için kadınlar üzerine bir derece vardır buyurulmakta. Yani erkek kadından bir derece üsttedir anlamındadır bu ayet. Neden? Yaratılış hakikati gereği. Şimdi burayı iyi anlayalım. Burada kadın ve erkekten e, örnek verirken ne dedi? Kadın hakikati itibariyle zaten erkek e, özelliğini taşır. Neden? Çünkü erkekten yaratıldı. Ama kadın olarak yaratıldığı için yani e, asli olarak erkek özelliğini taşırken feri olarak kadın özelliğini taşır. Şimdi burada e, bunu, bu, bu meseleyi izah ederken şunu ifade ediyoruz. Ruhların asli cevherleri itibarıyla burada bir cinsiyet ayrımı ruhun cevherinde yok dedik değil mi? Kadınlık, erkeklik e, mevhumu, anlayışı ruhun cevheri için söz konusu değildir. Kadının ruhunun cevheri de erkeğin ruhunun cevheri de aynı cevherden çıkmıştır. Burada bir kadınlık erkeklik ayrımı söz konusu değil. Bu kadınlık erkeklik ayrımı bu ruhun cevherine giydirilen cesetten kaynaklanır. İşte bu ceset o hükmü ayırır. Bu, bu manada şöyle bir bu izahatımız dursun. Şimdi geçelim Hazreti Adem'in. Allahu Teala ilk önce iki elimle yarattığım buyurduğu Hazreti Adem'i halk etti. İki elimle yarattığım buyuruyor. Hazreti Adem'i halk ettikten sonra Hazreti Adem'den öyle murad etmiş. Bir süre Hazreti Adem Yalnız başına cennette bulundu. Sonra Hazreti Adem, işte bu anlatılır birçok tefsirlerde ifade edilir. Uyurken Allahu Teala sol kaburgası ifade edilen bu sol kaburgasından Hazreti Havva'yı halk etti, yarattı. Onun için diyoruz ya, Adem'in yaratılışı ayrı bir yaratılış, Havva'nın yaratılışı ayrı bir yaratılıştır. Hazreti Adem onun için melekut aleminden yaratılmışken hakikati itibariyle Hazreti Havva mülk aleminden, yani var olan bir alemden açığa çıkmıştır. Var olan Hazreti Adem'den açığa çıkmıştır. Onun için erkek melekut alemine meyli, tabi bu genel tabir, özelde farklılıklar açığa çıkar. Erkek melekut alemine meyli daha e, yoğun, aktif iken kadın mülk alemine, maddeye meyli daha yoğundur, aktiftir. Şimdi burada Hazreti Adem'in sol kaburgasından çıkarılınca sol kaburgası, Allahu Teala sol kaburgasından Hazreti Havva'yı halk edince, bakın bir nefisten, bir nefis Hazreti Adem'in nefsinden yaratılıyor değil mi? Bir nefisten. Hazreti Havva sol kaburgası çıkarılınca Hazreti Adem'in orada e, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şöyle ifade eder. Orada bir boşluk oldu. Kaburga çıktı. Düşünün. Bunu zahiri manada ifade ediyoruz. Bunun batini manada farklı tevilleri olabilir. Kaburga meselesinin. Oraya girmiyoruz. Çok farklı bu hususta izahatta bulunmuş İslam alimleri olmuş. Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin de okuduğumuz eserlerinde kaburga meselesini böyle farklı bir teville, yani zahiri mananın ötesinde farklı bir teville açtığı yere de ben şahit olmadım. Aynen böyle geçiyor bu mevzuyu. Bu şekilde ifade ediyor. Yani kaburga şu demektir, bu demektir falan gibi bir ona bir mana yükler bir ifadesine ben okuduğum eserlerinde denk gelmedim. Okumamış olduğum bir eserlerinde farklı bir mana yüklüyorsa orasını bilmiyorum. Burada sol kaburga çıkınca erkekten orada bir boşluk oluştu. O boşluk, Allah o boşluğu o çıkan şeye sevgiyle doldurdu. Bakın burası çok önemli.
Muhabbet et.
Muhabbetle doldurdu. Yani o çıkan kaburgasına sevgi ve muhabbet oluştu Hazreti Adem'de. Yani Hazreti Adem'deki sevgi kadına oldu. Kadınına oldu. Aslında sevgi kendine oldu. Çünkü kendinden çıkan parçaya sevgi duydu. He, demek ki Hazreti Adem'in sevgisi hakikatte döner kendine. Kendine sevgisidir. Kadına olan sevgisi.
Hazreti Havva'nın da Adem'e olan sevgisi.
Şimdi oraya geçeceğiz. Hazreti Havva, Hazreti Adem'in sol kaburgası. Oradan çıkan bir parça. Yani vatandan ayrılan, gurbete düşen bir parça. İbn Arabi'nin tabiriyle anlatıyorum.
Aynen.
Gurbete düşen bir parça, gurbetteki kişi ne yapar? Memleketine hasret duyar değil mi?
Özlem duyar, evet.
Vatanına hasret duyar. Kadının erkeğe olan sevgisi işte gurbete düşmüş olanın vatanına özlem duyması, sevgisi, muhabbeti hükmündedir. Bu şekilde açığa çıkmış oluyor. Kadının da erkeğe olan sevgisi. Erkeğin kadına olan sevgisi aslında kendine olan sevgisi. Şimdi İbn Arabi Hazretleri bu mevzuyu izah ederken Füsus'ta gene özetleyerek izah ediyoruz ama gene mecburen buralara da girmek zorundayız. Hak iki elimle yarattığım buyuruyor Allahu Teala Hazreti Adem için. Yani Hazreti Adem asli vatanından gurbete düştü. Hazreti Adem'in asli vatanı neresi? Hak. Ne diyor çünkü? Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti. Demek ki Adem'in Hakka olan sevgisi, muhabbeti neyse, çünkü asli vatanı haktır. Bakın burada bir üçlü çıktı. Hak, Adem, Havva. Adem'in asli vatana olan sevgisi, yani Hakka olan sevgisi muhabbetidir. Bunun sevgisi muhabbeti neyse Havva'nın, yani kadının erkeğe olan sevgisi muhabbeti de aynı şeydir. Burada İbn Arabi Hazretleri Hazreti Adem'in den ayrılan sol kaburgasından yaratılmış olması hasebiyle Hazreti Havva'nın işte kadına olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bana dünyanızdan üç şey sevdirildi derken kadınlar dediği yerdeki o kadının hakikatini bildiği için ne olduğunu, o sevgi kendisine verilmiş olduğunu ifade ediyor Resulullah Efendimiz. Burada ne dedi? Bahsetti. Buradaki kadına olan sevgisi e, unsuri, doğal bir sevgi değil. Hakikat cihetiyle olan bir sevgi. Çünkü kadın kendisinden ayrılan bir parça olduğu için kendisini o e, tamamlayan puzzle'ın parçası gibi diyelim. Kendisini bütüne ulaştırmaya sağlayan bir parçadır. Onun için İbn Arabi Hazretleri diyor ki ben kadınlara karşı hiçbir ilgim yoktu. Hiçbir surette bu ilgiyi duymuyordum. Hak ve hakikatle Allah'ı bilmekle meşgul idim. Ancak Resulullah Efendimizin bu hadisi bana ulaştığında ve bunun hakikatini Allah bana açtığında, bunun, bunun ne manaya geldiğini açtığında ben ondan sonra bu fikrimden, bu görüşümden döndüm diyor. Sorun var arada.
Evlenme.
Hocam ben bir şöyle, yani hakka vasıl olmak eksik şekilde olmuyor. Yani hani üçleme dediniz ya, kadın e, hakka vasıl olmasının yolu erkekten geçiyor. Orada bir tamamlanıp öyle geçecek.
Vuslat.
Erkek de hakka eksik bir şekilde vasıl olamaz. Tamamlanıp öyle geçiyor. Diyebilir miyiz?
Şöyle diyelim, ifade daha doğru olsun. Tevhid, tevhidde kemalat.
Tevhidde hakka vasıl olmak demeyelim. Tevhidde kemalat ancak bu şekilde ortaya çıkar. Çünkü İbn Arabi Hazretleri Füsus'ta böyle ifade ediyor. Yani tevhid, Allah'ı birlemedeki kemalat ancak bu kadın ve erkeğin bu bilinçle, bu şuurla e, nikahın nikahlanması neticesi açığa çıkan bir birliktelikle açığa çıkar diyor. Zuhur eder diyor.
Vuslatın yani zirvesi o şekilde.
Vuslat ancak bu şekilde çıkar, ortaya çıkar. Aynen. Çünkü kadın, erkek kendinden olan eksik parçayla tamamlanmış oluyor. Tam oluyor. O tam olma parçasıyla ancak o tevhid bilgisi ortaya çıkıyor. İbn Arabi Hazretleri dedi ya, on iki yıl bu, bu şekilde geçti. Nihayetinde bu hadis-i şerif bana ulaştığında, bu hakikate vakıf olduğumda artık ben görüşümden döndüm.
Nikahlanmaya karar verdim.
Ve kadınlara olan sevginin ne olduğunu, ne getirdiğini anladım. Hatta diyor ya, kadınlara karşı en güzel davrananlardanım diyor. Hakkını verenlerdenim diyor. Aynı zamanda burada Füsus'ta İbn Arabi Hazretleri şunu da ifade eder. Kadın e, tekvin sıfatının mahallidir. Allahu Teala'nın tekvin, yaratma sıfatının zuhur mahallidir. En kamil, tabi tekvin sıfatı erkekte de çıkar, açığa çıkar. Ama en kamil çıktığı mahal kadındır. Tekvin sıfatının açığa çıktığı yer. Bu bağlamda e, meseleyi böyle değerlendirmek lazım. Kadın ve erkeğin yaratılış olarak serüveni bu. Yaratılış olarak bakın.
On, onlara beslenen yani kadınla erkeğin kadına beslediği sevgi yeterli oluyor olur mu?
Yaratılış olarak. Neye yeterli olur mu?
Hakka vasıl hani tevhide ermek.
Ha, sadece o sevgi, yani sevginin mahiyeti önemli. Nasıl bir sevgi? Yani bu yeterli olmaz. Bu bilinç ve bu şuurla açığa çıkan bir sevgi, bir muhabbet, bir birliktelikle ancak bu mümkün olabilir.
Zirveyi yakalamak lazım abi.
Evet. Yani sadece sevgi değil mesele. Değil. Sevgiyle e, vasıl olunmaz. O sevginin mahiyetini iyi bilmek ve o sevginin gereğini zuhur ettirmek gerekir. Evet.